Gittik. O gün kayyum kararının çıktığı bize bildirildi. Ankara'dan işte diğer arkadaşımızla beraber arabayla gelirken sanıyorum Kırşehir dolaylarına geldiğimizde telefon geldi bize ve dediler ki Boğazlıyan'daki çiftçilere yürüyüş yapıyorlar kotayla ilgili dediler.
Evet.
Bakın biz henüz kayyum olarak atanmamışız. Henüz Kayseri Şeker Fabrikası'nın içerisine girmemişiz. Hangi sorunlarının olduğunu hiç bilmiyoruz. Hiçbir şekilde onları değerlendirmemişiz. Ama Boğazlayan çiftçileri kotayla ilgili yürüyüşe geçmişler. Ee, ve yani ifade şekli işte kayyumun kota uygulamasına karşı bir yürüyüş şeklinde de lanse edildi telefonda bize. Tabii garip bulduk işin doğrusu. Biz henüz daha sorunları <laughs> bilmiyoruz.
Evet.
Ee, sorunlarla yüz yüze gelmemişiz. Ee, kota kaçtır, kaç, nasıl uygulanıyor? Onlar hakkında hiçbir bilgi sahibi değiliz. Ama kayyumun kota uygulamasına karşı bir yürüyüş. Bu tabii işin doğrusu biraz garip. Ee, ama tabii sonuçta insanlar belki e, bir hakkın e, ellerinden işte alınmaması gibi bir anlayışla bunu yapmış olabilirler. E, ben tabii o yönüyle değerlendirdiğim için olayın çok fazla üzerinde bu manada durmak istemiyorum. Ama özellikle şunu belirtmem gerekir. Ee, insanların haklarının aranmasının yolu sokaklarda olmaması lazım.
Elbette, mutlaka.
Ee, çiftçinin e, kotayla ilgili hakkı nerede oluşuyor? Fabrikada oluşuyor.
Bu biraz da şeydi işte, e, uzun vadeli yatırım planı yapan bazı çiftçilerin e, biz buradayız, gücümüz de var, kongreye de hazırlanıyoruz sinyali gibi geldi. Bilmiyorum siz aynı şekilde yorumladınız mı? Ama ben öyle gözlemledim Boğazlıyan'daki e, süreci.
Şimdi insanların e, seçime hazırlanması en doğal hakları, seçime katılması, e, aday olması, oy kullanması en doğal hakkı.
Elbette, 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 elbette. Hı hı.
Biz o hakka zaten saygı duyuyoruz. O Türkiye'de bu hakla ilgili kültür zaten oluştu. İnsanların seçme seçilme hakkıyla ilgili hiçbir sorun yok. E, bu konuda bizim kimseye bir tavır almamız da söz konusu değil.
Elbette.
Ama e, bunun yolunun o şekilde olmadığını ben e, ifade etmeye, etmek istiyorum, ifade ediyorum. Yani e, eğer uygulamayla ilgili bir sorun varsa bunlar gelir ki nitekim biz başladıktan sonra e, işte başladığımız tarihler dahil olmak üzere bununla ilgili çeşitli heyetler geldi, görüşmeler de yaptık biz. E, şimdi bu kota meselesi nereden çıktı? Boğazlayan e, açısından olaya bakacak olursak, e, tabii sadece Boğazlayan'ı ilgilendiren bir durum değil.
Elbette.
Kayseri Şeker Fabrikası'nın e, bütün alanını ilgilendiren bir durum kota meselesi. Şimdi daha önce geçen sene iki bin, iki buçuk milyon ton pancar üretilmiş Kayseri'de.
Evet.
Kayseri Şeker Fabrikası ve Boğazlayan'ın toplam şeker üretimi e, alınmış.
Ama e, bu tabii fabrikaya bir ölçüde zarar veren bir uygulama.
C kotası çok fazla.
C kotası çok fazla. C kotası e, şeker demek, yani sizin e, işte A kotası şekerinizden çok daha aşağılarda bir şeker fiyattan şeker satmak demek. Ve bunu yurt dışına satmak demek.
Size onu da iç piyasaya sat, evet, satamıyorsunuz. Evet.
Onu da istediğiniz zaman satamıyorsunuz e, ve pahalı ürettiğiniz bir şekeri ucuz fiyattan satmak zorunda kalıyorsunuz ve fa- fabrikaya zarar ettiriyorsunuz.
Dolayısıyla açık zarar.
Dolayısıyla fabrikanın zarar kalemlerinden bir tanesi, önemli bir tanesi. Evet. Fabrikanın başka zarar kalemleri çok. Onları sıralayacak olursak. Biz diğer tedbirlerin yanında, diğer konularla ilgili e, hususların çözümü yanında bu kotayla ilgili meseleyi de tabii irdeliyoruz. Ama bu uygulama bizden önce e, fabrikadaki yönetici arkadaşlarımız tarafından yapılan bir değerlendirme sonucunda ortaya çıkmış bir uygulama. E, uygulama şu: Kayseri Şeker Fabrikası'nın A kotası şeker üretiminin e, Türk e, Şeker Kurumu tarafından belirlenmiş olan kotası iki yüz doksan iki bin beş yüz ton.
Evet.
Bu iki bin on yılı için. iki bin on bir yılı için bu kota iki yüz doksan iki bin yedi yüz ton. Yani iki yüz ton artırmışlar. Dolayısıyla biz iki yüz doksan iki bin yedi yüz ton A kotası şeker üretmek durumundayız. Ve bunun karşılığı pancarı hesap etmek durumundayız.
Yani evet, normalde kotamızın kesilmesi falan söz konusu değil ama siz C kotasına kısıtlama getiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
C kotasına kısıtlama getirmek zorundayız.
Evet.
Bu fabrika şu anda